Selam arkadaşlar, ben Buse. Bugün efsane bir challenge'la karşınızdayım. Bugün önümde tam bir, iki, üç tane tutkal ve üç tane kap var. Bugün üç farklı slime tarifiyle karşınızdayım. Nasıl slime'lar olacak? Tamamen doğaçlama bir şey düşündüm. Bir tanesinde sadece tutkal ve boraks olacak. Bir tanesinde sadece krem malzemeler olacak. Bir tanesi de boraksız olacak. Yani üç farklı değişik birbiriyle alakasız slime yapacağım. O zaman hemen malzemelerimizi bir toparlayalım. Burada tutkal ve boraks olan slime olsun. Burada tutkal ve krem malzemelerle olan slime olsun. Bütün kremleri buraya topluyorum. Küçük, büyük, devasa tüm kremleri burada topluyorum. Burada da boraksız slime olacak. Yani istediğim malzemeyi katabilirim. O yüzden vazelinle tıraş köpüğü de burada olsun. Boraksız olacağı için stafilo da burada olacak. Çünkü stafilo boraksız slime yapıyor. Hangisinden başlayalım? Bence zor olandan başlayalım. Bunu en son yapmak istiyorum. Ama bundan bir şey olmayacak arkadaşlar. O yüzden boşuna elimi kirletmek istemiyorum. Bunları buradan kaldırıyorum. Bu arada bu boraksı burada kullanacağım. Boraks burada durabilir. Ek malzeme olarak sadece kremsi malzemeler kullanarak yapacak olduğum ilk slime'a başlayalım. İlk olarak kabıma Studi marka şeffaf tutkalımın hepsini döküyorum. Ve ek malzemelerimi katmaya başlıyorum. İlk olarak L'Oreal Paris Elsev'den besleyici bakım kremi. Altın renkli bir saç kremi bu. Çok güzel. Bundan bayağı fazla koymak istedim. Devam ediyorum. Lailia diye bir markanın e, body lotion'ı. Bu da beyaz inci pearl renkte. Vay, çok güzel. Oriflame'in Soft Cares el kremi. Bakalım bu da oh. Bu da hafif böyle pembemsi bir inci. Bu arada şu anki malzemelerin hepsi inci renginde oldu. Dove'dan bir saç kremi geliyor. Altın renkli. Dear Body'den banyo keyfi duş jeli geliyor. Şeffaf pembe. Ve son olarak kaşığımı da elime alıyorum. Tamamen inci ve pearl bir wax alıyorum. Wax bence slime'ı çok güzelleştirecek. Tüm yardımcı malzemelerimi kattığıma göre slime'ı karıştırmaya başlıyorum. Karıştıralım güzelce. Hmm, güzel bir renk oldu. Ten rengimsi bir renk oldu. Yapı doku da güzel oldu. Şimdi çok kontrollü bir şekilde borakslı su eklemem lazım. Çünkü bu boraks su galiba birazcık yapı olarak bozuyor. Biraz daha. Bu tarifte şeffaf tutkal değil de beyaz tutkal olsaydı da slime'ım şu anda efsane olmuştu. Bundan eminim. Biraz daha böyle minik minik ekleye ekleye slime'ımı yapıyorum. Kontrollü eklemem lazım çünkü gerçekten bu tutkal benim başımı çok yaktı arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Ne oldu ya? Aa, inanamıyorum. Hala elime yapışıyor. Kabını güzelce temizlemedi. Ama biraz daha eklemek istemiyorum. Sanki biraz daha eklersem kaçacakmış gibi ucu. What? Demek istiyorum arkadaşlar. Vay canına, efsane oldu. Çok mutluyum. Slime'larım güzel olunca gerçekten çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Şöyle slime'ımızı güzelce açalım ve şu sese bakar mısınız ya? Gerçekten efsane.
Gerçekten krem gibi bir slime oldu arkadaşlar. O kadar yumuş, o kadar böyle bir kremsi. Neden acaba kremsi? <laughs> Krem koyduğun için olabilir mi içine? Gerçekten çok güzel oldu. Bayıldım. Oynamaya doyamıyorum ama ikinci slime'a geçmem lazım. Borak suyuma hiç güvenmiyordum. Çok özür dilerim borak sucuğum. Sana inanmadığım, güvenmediğim için çok güzel oldu slime'ım. Şimdi bunu en son bir daha oynamak için elime alacağım. Ama şimdi temizlediği tertemiz kabında beni beklesin. Ve sıra ikinci slime'ımda. İkinci slime'da istediğim yardımcı malzemelerle boraksız bir slime'da. Boraks olması için stafiloya ihtiyacım var. Hemen kabıma şeffaf sütü tutkalımı ekliyorum. Sütleri BİM'den mi almıştık, A yüz bir'den mi arkadaşlar? Bunu en iyi siz bilirsiniz. Yorumlara yazmanızı istiyorum. Hemen devam ediyorum. Şuradan tutkalım dökülürken ben de o sırada vazelinimi ekliyorum. Vazelinden şöyle alalım bir parça. Wow, bol vazelinli olacak desenize. Çok seviyorum vazelini. Birazcık da tıraş köpüğü. Gerçekten çok fazla koymayacağım bu sefer. Çünkü tıraş köpüğünü abarttığım slime'larım gerçekten güzel olmuyor. Böyle kopuk kopuk oluyor. Abartmayalım. Slime'ımızı yapalım. Daha sonra yine ekleyebiliriz. Yani slime olduktan sonra tıraş köpüğü takviyesi yapabiliriz. Bu yüzden abartmayacağım şimdi. Vazelinimi güzelce hiçbir parça kalmayacak, pütür kalmayacak şekilde yediriyorum. Bu biraz zor olacak ama başaracağız. Arkadaşlar resmen şimdiden slime oldu. Çok komik. Ama tabii ki de stafilo eklemem lazım. Minik minik ekleyeceğim. Ben ölçü olarak kapağını kullanacağım. Şöyle bir kapak dolusu stafilo dolduralım ve bu kapak üzerinden ilerleyelim. Önce bir miktar koyuyorum. Karıştırıyorum. Olmadığı takdirde biraz daha biraz daha böyle yine kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Son zamanlarda öğrendiğim bir şey varsa o da slime'ın ya da aktivatörün kontrollü bir şekilde eklenmesi. Çünkü gerçekten slime'larım çok kötü oluyor son zamanlarda. Bu videoda bunu da kıracağım arkadaşlar. Evet, birazcık daha lazım. Şöyle hepsini döktüm ve karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi olacak gibi bir his var içimde. Karıştıralım. Kabından ayıralım. Kabımızı temizleyelim ve elimizle oynayalım. Daha sonra tekrar kabımızı temizlemek için döneriz. Bence tıraş köpüğü ayarını çok güzel yaptım. Yani tam böyle cuk oldu tıraş köpüğünün ayarı. Ama stafiloyu biraz fazla koydum. Şöyle kabımızı temizleyelim. Galiba ne yaparsam yapayım yine aktivatörünü biraz fazla koydum arkadaşlar. Tıraş köpüğü gayet yerinde çünkü. Hatta az bile. Ama sonuç olarak yırtılmıyor. Sesini dinleyelim. Wow! Güzel de ses çıkartıyor. Acaba birazcık dinlenmeye mi ihtiyacı var? Ya da vazeline mi fazla koydum diye düşünüyorum. Ama vazelin böyle katılaştırmaz ki. Vazelin daha çok elde kayganlık hissi verir ve yumuşaklaştırır diye düşünüyorum. Bence bu kesinlikle o son stafilonun hepsini koymamdan kaynaklı. O son stafiloyu da birazcık ölçülü koysaydım. Mesela yarısını koysaydım falan bence güzel olacaktı. Bu da ikinci slime. İkinci slime hemen kabını alıyorum. Zaten birazdan hepsiyle oynayacağım. Sıra üçüncü ve son slime'ımda. Yani sadece tutkal ve sadece boraks. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum ve hemen tutkalımın kapağını açıyorum. Kabıma aktarıyorum. Ve çok az, çok çok az boraks su ekliyorum. Karıştırıyorum.
Oh. Kabım delikmiş. Çatlakmış yani daha doğrusu, özür dilerim. Ve altından tutkallar fışkırdı. Bakın şuradan. Temizleyelim burayı da. Tamam, yerde devam edelim biz de. Biraz daha boraks su lazım. Çok değil. Bence olmayacak. Zaten biliyorum arkadaşlar, tutkal yani ya ek malzemeyle slime olmuyor. Olmuyor. Neden olmuyor? Hiçbir fikrim yok. Ama neden olmuyorsun sen? Olman lazım. Ol artık. Olacak olacak. Evet oluyor. Ne? What? Demek istiyorum. Vay, bence oldu arkadaşlar. Ben hiç olmayacak zannediyordum. En azından bakın toparlandı. Değişik bir görüntü aldı. Ee, ama yani daha az koysaydım olmazdı. O yüzden bence yerinde koymuşum. Sadece ek malzeme olmadığı için zaten kopacağını biliyorduk. Ek malzeme yok ve zaten kopuyor. Bu da üçüncü slime'ımdı. Bence gayet başarılı bir slime challenge oldu. Şimdi sizin göreviniz şuradaki butona tıklayarak birinci slime mı, ikinci slime mı yoksa üçüncü slime mı? Hangisini daha çok beğendiniz buna karar vermek. Sizin işinizi kolaylaştırmak için bir kez daha oynuyorum. Ve o sırada veda ediyorum. Bu birinci slime'ım. Wow, uzuyor da uzuyor, uzuyor da uzuyor. Gerçekten kremsi, efsane bir slime oldu. Bıngıl bıngıl gördüğünüz gibi. Bıngıl bıngıl. Şöyle açalım. Woohoo! Bu birinci slime'dı. İkinci slime. Boraksız yapmış olduğum. Wow, gerçekten bekleyince efsanevi olmuş. Tam bir clay olmuş arkadaşlar. Aa, ben bunu nasıl yaptım? Gerçekten efsane olmuş. Bu da iki. Ve son olarak sadece tutkal ve boraksla yapmış olduğum şeffaf slime'ım. Bu da üç. İyi butonuna tıklayarak oylarınızı verebilirsiniz. Şimdi veda zamanı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Ayrıca benim Buse Özdil kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Rosen kanalına da abone olmayı unutmayın. Ve benim yeni kanalım, yeni minnak vlog kanalıma da abone olmayı unutmayın. Üçünün de linkleri aşağıda. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.